AK Parti Adıyaman Milletvekili Muhammed Fatih Toprak çeşitli ziyaret ve çalışmalarıyla Adıyaman'ın gelişmesine katkı sağlıyor. AK Parti Adıyaman Milletvekili Muhammed Fatih Toprak bu kapsamda Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat'ı ziyaret etti. Ziyarette Adıyaman'da her zaman gündeme gelen vatandaşların istediği, kolaylık sağlamasını istediği uçak seferleri ve bilet fiyatları konuları ele alındı. Milletvekili Toprak ziyaret sonrası yaptığı açıklamada Adıyaman için her alanda çalışmalar yürüttüklerini, temel hedeflerinin Adıyaman halkının yaşamını kolaylaştırmak olduğunu ve bugün ulaşım anlamında hemşehrilerine alternatif amacıyla ziyareti gerçekleştirdiklerini vurgulayarak Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat ile Adıyaman için uçak seferleri ve bilet fiyatları ile ilgili bir araya gelerek taleplerimizi ilettik ifadelerini kullandı.